Ey rahmeti bol ve yüce olan Rabbim! Bizleri regaib ile sana rağbet eden, Miraç ile yücelen, Berat ile kurtuluşa eren, kadrini idrak ederek Ramazan'ın sonunda cenneti hak eden kullarından eyle Rabbim. Ya İlahi, dil verdin, seni anmadan ayırma. Akıl verdin, fikrinden çevirme. İman verdin, onu kaybettirme. İhsan verdin, sürekli eyle. Ey gecenin sahibi! Nasıl ki kudretinle geceyi gündüzle örtüyorsan, bizim de hatalarımızı, günahlarımızı rahmetinle ört Allah'ım. Ey Rabbim! Recep ve Şaban aylarını bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına kavuştur. Amin.